Söylentiye göre Orta Çağ'da bir yasa varmış. Bölgenin lordu yeni evlenen çiftten ilk gece hakkı talep ediyormuş. Düşünsene, düğün var, herkes eğleniyor. Kapı bir açılıyor, içeri çok sevgili lordun giriyor ve diyor ki gelin hanımı alabilir miyiz? Resmen vergi memuru gibi fişi kesiyor ama vergi parayla değil, gelinle. Sonra hop, gelinle ilk geceyi kocası değil lordu geçiriyor. Bu da bir tür vergi sayılıyor sözde. Popüler kültürde de bunun örneklerini bol bol görüyoruz. Braveheart'ta var, Game of Thrones'ta var. Ama gerçekten var mıydı dersen pek bir kanıt yok. 17. yüzyılda Orta Çağ'da böyle şeyler yaşanmıştı diye yazanlar olmuş ama tarihçiler bunun büyük ihtimalle efsane olduğunu söylüyor. Peki gerçek olan ne? Evlendiklerinde köylüler lordlarına para ödüyorlardı. Kızı lordun kontrolünden çıkardığın için bir tür baş parası. Lord iş gücünü kaybettiği için vergi alıyor yani. Bu da zamanla ilk gece hikayesine dönüşmüş olabilir. Ama şu da var. Feodal dönemde bir lord bir köylü kızı zorla alsa köylünün buna karşı koyacak gücü yoktu. Yani yasa olarak yoktu ama hiç yaşanmadı mı? Onu da kimse kesin diyemiyor. Sonuç büyük ihtimalle bir efsane ama ürkütücü derecede gerçekçi bir efsane.